Arkadaşlar Nesrin'in oyunuyla başlıyorum. Sweet Bonanza 1000. Bakalım ne olacak? Ses vardı mı la? Var. Şimdi arkadaşlar vallahi bugün az önce spora falan gittim. Spordan gelirken böyle içerik fikirleri düşünüyordum. Şöyle mesela fikirler buldum. Oyun incelemesi tarzında şeyler mi yapsam acaba? Slot oyun. Mesela her hafta bir tane oyunu inceleyeceğim. Mesela Dog House'lar. Atıyorum. O dur bir dakika. Oy dur güzel para aldı ha. 25.000 lira. 25.000 lira artı uzatma. Şey gibi oldu ya Mehmet Ali Bey. Bize bir yardım. Neyse her hafta bir oyunu incelemeyi düşünüyorum. Yani işte şeyini RTP oranını hani RTP nedir? Return to player işte oyuncuya geri ödeme. Hani o oyunda nasıl oynanması gerekir? Hani bonus almak mı lazım, çevirmek mi lazım, nasıl betlerden şey yapmak lazım falan filan. Yani kendimce yani. Kendimce gördüğüm şeyleri paylaşabilirim ama bakacağız. Öyle bir fikrim var falan filan. Onun dışında yarın şeyi çekiyorum. Slot turnuvası. Dur ya diğer oyuna geçeyim ben. Şimdi arkadaşlar Mahir oh tamam Sugar Rush 1000 baba. Bir de 12 spinli. Bir bakayım premium'a mı girmiş önce ona bakayım. Mahir'in oyununa geldik bu arada. Şey söyleyeceğim de. Aa premium'a girmiş. Tamam 10 spinde biter. Baba yarın muhtemelen şey de çekeceğim. Muhtemelen değil garanti. Bu slot turnuvası ile alakalı işte kimler falan filan dahil mahil onları falan çekeceğim. Bakacağız yani. Telegram'dan duyurusunu yapacağım. Bu arada katılmak isteyen varsa bak sondur ha, haberiniz olsun. Yani bugün katıldınız katıldınız. Vallahi yarın çekiyorum kurayı. 10 kişi falan olacak işte. Ya 8 ya 10 bilmiyorum artık onu düşünmedim de. Böyle şeyleri anlık düşünüyorum ya. Oğlum bu arada uzatma geldi lan. Kaşla göz arasında. Vallahi billahi kaşla göz arasında uzatma geldi be kardeşim. Oğlum benim ekran birazcık kaymış lan. Dur böyle şey yapayım. Şunu yapsam. Of muhteşem. Tamam muhteşem. Böyle kaydırdım. Şurası daha güzel çıktı. Öğreniyoruz kardeşim. Bak bir yılı geçti hala öğreniyoruz işte. Ne yapalım? Sonra bir de bazıları diyor ki canlı yayın aç. Ulan ben canlı yayında var ya neler neler karıştırırım. Oho. Oyun ekranı vermem başka ekran veririm. Ses gitmez. İnternet kopar. Oo, benim var ya derdim çok olur abi. O yüzden canlı yayınlardan uzak durmaya çalışıyorum. Güzel ekran mı? Aa, güzel çarpan kastı burası. Dur bakayım kaç para alacak Mahir? Oha! Kaç para la bura? 2800 lira. Güzel. 2 liradan girmiş abi. Adam en düşük betten girmiş baba.
Şurası çok güzel oldu lan. Daha bir de 13 spini var ha. Dur bakalım kaç para alacak ya. Ay burası 512 oldu. Aa 1024 oldu. Şura 1024 ha. Arkadaşlar bak gözünüz şu mouse'un orada kalsın. Buralar fena bir şey olabilir. Güzel bir patlama gelirse. Abi burada havalar bir soğudu bir soğudu. Ulan <laughs> çok bağımsız bir şekilde konu geçiyor oldu da. Ya yandan pencere falan açık, bir rüzgar üfledi. Abi bir de dün gece falan da hep alışığım ya. Ya şimdi yaz akşamları falan diye. Cam pencere full açık takılıyoruz böyle. Hani böyle gece 2 falan oldu. Baba tişörtle duruyorum. Bir üşüdüm bir üşüdüm yani. Sanki kış havası da şey yapmışız. Neyse arkadaşlar arada böyle boş bilgilerde sıkıyorum ben. Ne yapayım, Sugar Rush gelince dayanamıyoruz be. Bak kahve yapacaktım, unuttum. Artık bak şu arkadaşı atma kardeş, tamam mı? Artık sona gelelim. Yavaştan ne yapacaksak alalım ama yalnız şurası hiç patlamadı 1024 olduktan sonra. O birazcık yani bir tık üzdü bizi ama çıtırdan. Aa yine patlayamadı lan. Oğlum şurayı alsa var hayvan gibi para kazanacaktı ha. Tuh tuh bir tane daha şeker be abi. Şanssızlık işte. Oha. Oha. 10.000 lira aldı lan. Mahir neler yapıyorsun? Ne mahir adamsın be. Şakamatik. Arkadaşlar böyle neyse geç. Ben geçiyorum diğer oyuna. Allah'tan böyle oyunlar. Şu arada Hakan'ın oyununa geldik. Zaten baba bak No Limit falan görünce direkt Hakan diye anlamamız lazım. Adam oynuyor abi. Şey diyordum ya az önce, Allah'tan şöyle bir oyun geçişleri falan oluyor da bu oyun bitiyor. Yoksa ben var ya sabaha kadar boş atacağım abi. Sugar Rush'ta. Buraya böyle wild'ler geliyor. Bak burası mesela tırt ekran abi. Buraya wild'ler geliyor. Bu wild mesela yukarıdan gelirse aşağıya doğru tık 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 giderken çarpan kazandırıyor. Aşağıdan geldiyse tık tık yukarı çıkarken şey yapıyor. Çarpan kazandırıyor. Full ekran yapıyor. Yani inşallah buradan güzel bir wild yakalamıştır. Bak şu an çarpanlar da bu arada 6x'e falan geldi. İyi yani. Burada tırt. Tırt değil mi lan burası? Tırt abi aynen. Şüpheye düşürdü bizi de. Burada tırt baba. Minimum bir iki çarpan lazım. Aa uzatma geldi lan. Yo shot out. O ne lan shot out? Bilmiyorum baba ben bunları. Aa full wild yaptı. Kaç para alacak buradan? 2 liradan girmiş. Aa 4 liradan girmiş BT bu arada. 248 az para aldı lan.
Bak bunlar yine wild olacak galiba. Bak şu çerçeveler. Abi bu No Limit oyunlarını çok bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın vallahi ya. Ne desem boş yani şimdi. Dur bakalım buradan kaç alıyor. Oo 768. Az para aldı hala ama. Beklediğimiz paraları alamadı hala. Şu sembol sanırım güzel sembol ama çok da emin değilim. Çok da güzel değilmiş lan. Oha bayağı wild yaptı bu arada. Yanlış görmediysem. Şuralar güzel oldu. Ama adam akıllı yine çizmedi lan. 2400 lira güzel. Şu an 1000x'i geçtik. Aa şey geldi. Kız geldi. Bak şimdi kız yukarı çıkacak, 3x'e çıkacak bak burası mesela wild. Hey maşallah be. Wild, wild. Bu ekran da güzel para verir. Dur bakalım. Oy 3000 lira da buradan. Güzel güzel. Vallahi güzel. Eğlenceli oyun bir de ya ama işte bir yer oynayacağım yani. Şimdi arkadaşlar Hakan'ın bir oyununa daha geldim. Ne bu? Infectious 5X Face. Bak oyunda da şurada yazıyor. Abiler ablalar. Yani oynamak isteyen varsa önceki oyunda tam burada yazar hep böyle No Limit oyunları klasiktir. Oynamak isteyen varsa şansını denesin. Ha bu arada oynamak isteyen var derken demişken kendi oynadığım siteleri de yoruma bırakıyorum. Yani güvenilir sağlam siteleri falan tercih ediyorum genelde. Yani öneriyorum da. Ya sadece hani genel konuşuyorum. Hani herhangi bir siteden bağımsız. Sahte sitelere dikkat edin abi. Google'dan aratıp siteye girmeyin. Gözünüzü seveyim yani. Düdükleniyorsunuz oğlum ya. Vallahi kandırılıyorsunuz. Yazık yani. Mesela geliyor dün bir arkadaş özelden yazmış. İşte bir tane site. Diyor ki para yatırdım. Çekim verirken diyor site benden para atmamı istiyor diyor falan filan böyle. Screenshotlar falan atmış böyle. Ekran görüntüleri atmış bana. Canlı destekle. <laughs> Kanka dedim yani dünyanın hiçbir yerinde dedim. Sana para vermek için önce senin para yatırmanı isteyecek bir sistem yok dedim yani. Öyle bir mekanizma yok yani. Kazandığın parayı yoksa niye adam verirken senden para istesin ya? Adam zaten para verecek olan taraf yani. Değil mi? Saçmalık. Böyle şeylere lütfen inanmayın da bu arada. Neyse artık kamu spotunu da yaptığımıza göre tekrar oyunlara geri dönelim. Orada enteresan oyunmuş lan. Bu oyunu daha önceden gördüm mü ben ya? Oo, şuradan Wild mi geliyor? Aynen. Oha güzel ekran la burası. 4 liralık bahis yine. Yalnız karakterler de çok güzel değil mi? Baksan tiplere karakterlerin. Çok para vermedi lan. Beklediğimden az para verdi ha. Allah Allah enteresan. Bak mesela burası daha çok verdi. Aha.
Bura kaç para verecek lan? Şu kadını full çizdi galiba. Oo güzel. Burası güzel verdi. Tamam tatlı. Aa son spin'e geldik lan. Oğlum bu No Limit oyunları aslında eğlenceli ya. Baba vallahi bunu bir bonus hunt'ını çekmek lazım ha. Hakan sayesinde yeni bir sayfa açıyoruz kendimize de ya. Hadi geçiyorum diğer oyun arkadaşlar. Allah. Geldiğimiz oyuna bak. Arkadaşlar Sadık'ın oyununa geldik ama Sadık'ın oyunu Barn Festival. Bu oyunu hiç sevmiyorum. Ya yalan olmasın, bu oyunu hiç sevmiyorum. Yani bir insan bu oyunu nasıl sevebilir? İnanamıyorum da. Vallahi bak bu oyunu sevenleri gelsin bana desin ki kardeşim ben bu oyunu şundan dolayı seviyorum diye. Gelsin. Yani Telegram'dan olur, şeyden olur falan. Telegram o ne lan? Hadi be, böyle bir şey mi var? Aa ilk kez görüyorum lan bunu. Oğlum hepsini 500x yaptı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 3500x. Oo. Bak şimdi bu olay çok enteresan olay ha. Bir de buraya multiplier gelirse hani çarpıcı. 1500x yapar lan mesela atıyorum 3x gelse. Vay baba. Ama hala sevmiyorum. Hala bu oyunla ilgili fikirlerim değişmedi. Yani yapacak bir şey yok ama bak şimdi bak şey anlıyorum. Bazı arkadaşlar mesela atıyorum bir oyundan güzel para kazanınca abi adam o oyunun müptelası oluyor. Diyor ki yani ben bu oyundayım kardeş. Sabahtan mesela bir dededen maksimum al. Oo, sabahtan akşama oradasın yani. O yüzden bak gözünü sevdiğim dedesi aslında bana iyilik yapıyor. Onun sayesinde kazanmıyoruz. O yüzden de dedeye girmiyoruz. Kazanmak istiyorsan dede oynamayacaksın abi. Yani slotun altın kuralıdır arkadaşlar bu. Bitti galiba ya artık. Artık hocam bir toparlanalım ya. Vallahi bir toparlanalım hocam artık. Oğlum bitmiyor lan oyun. Allah çarpsın bitmiyor. Ivır zıvır mıvır zıvır veriyor ama. Lan bit artık. Heh bitti ya. Baba bu oyunun işte bak sıkıntı noktaları böyle şeyler. Neyse geçiyorum arkadaşlar bir diğer oyuna da. Abi kimin oyunu la bu? Arif'in oyunu. Arkadaşlar Arif'in oyununa geldim. Aa Prenses Bin. Dur bakalım. Hadi bakalım dur ne olacak. Max Win hissediyorum.
Hissiyatımız max win. Fena da başlamadık. Hani en azından fena başlamadık dediğim şey yani. Yüksek bir çarpan gösterdi. Full 2x atmadı ya. O yüzden diyorum artık. Aa, şimdi 15x'ler falan gıdım gıdım ilerleyeceksek hoş değil. Ablam. Yani bize bir yapıştırırsan bir 1000x hani keyifleniriz yani. Hoş olur. Hadi Laçko. Abi ben daha gidip yemek yapacağım ya. Şimdi bu videoyu çekeceğim ama. Bu videoyu çektikten sonra ben gideyim yemek yapayım.
Lightspeed.
Market alışverişimi de yaptım. Hamaratız be usta. Yemin ediyorum hamaratız be.
Star Kiss.
Bizi alan yaşayacak. Bizi alan yaşayacak ama şey diyecek. Ulan diyecek. Püh seni be kumarbaz. Bir duruldum.
Cosmic Riches.
Bekliyorum çünkü ya. Çarpan gelmiyor oğlum. 4x geldi. Vallahi bak gel bak küçük küçük gidiyoruz arkadaşlar. Minnak minnak çarpanlarla yolumuza devam edeceğiz galiba ya. 1 liradan girmiş bir de. Arif. Arif'in oyunu bu arada söylemediysem. Aha.
Stardust Magic.
Baba şimdi bak buradan kaç x'in var senin? 40 desek.
Riches. Glorious.
450. 450 lira falan alıyorsun la buradan. 473 aynen. 1000x, 1043x oldu. Püh yazık sana be.
Magnificent.
Atmayacağım mı güzel bir şeyler ya? Yaz adam bak gıdım gıdım 48x'e gitti ha. Vallahi bak.
Power.
Takdir edilesi. Gıdım gıdım gitti be kardeşim. Biz bak bunları tutamıyoruz işte. Çarpanları da fena atmıyor ya. Yani 4x'e bile ben razıyım bazen ya.
Great.
2x atıyor abi bana bile. Çok sinirleniyorum yani bu şeye, çarpan olayına.
Star Kiss.
Neyse.
Cool.
Dede ile Prenses benim mentali bozuyor abi. Ne zaman izlesem sinirleniyorum.
Congratulations.
Tansiyonum, şekerim çıkıyor ya. Geçiyorum abi, son oyun olsun ya bu. Bir daha başka oyun yok. Arkadaşlar kapanışı da Hakan'la yapıyoruz. Vallahi Hakan'ın oyunuyla bir kapanışı patlatalım. Yine Infectious 5x Ways. Yine bundan almış ya. Hadi bakalım. Dur hızlandırıyorum lan bu sefer. Tak tak görelim hemen. İnşallah aynı oyun değildir bu arada. <laughs> Ben böyle açtım ama hatırlamıyorum da abi. Kafa resetlendi şu anda. Dur bakalım arkadaşlar. Güzel, buraya da çarpan aldık. Bol bol çarpan alalım. Şuraları böyle komple boyasak ya. Komple boyasak. Bu aynı değil bu arada da. Şey yapıyorum. Aa, artı 2 spin geldi lan. Devam. Ana ne yapıyorsun lan böyle? Bu sembol çok kral bir sembol mü abi? Değil. O kadar da değilmiş ama güzel de sembolmüş lan. Aha güzel sembol lan bu.
Bak şimdi buradan 4, buradan 2000x almış mıdır? Bakalım. Ne <laughs> ne 2000x be. Gerçi yo, tamam, çok da kötü tahmin yapmadım lan. 4 liradan girmiş 3000x. 2700x falan yapmış yani. Bir anda 11.000'i görünce bir an korktum da hani 2 liradan girdi diye. Dedim çok uydurma bir tahmin. Arkadaşlar, My Life My Rules. Benim hayatım, benim kurallarımın oyununa geldik. Bu arkadaş sadece Zeus Hades farmlıyor abi. Haberiniz olsun. Bak bu arkadaşın ben taktiğini söyleyeyim size. İsteyen varsa tepe tepe kullansın. Adam diyor ki benim oyunum Zeus Hades'tir. Batsak da çıksak da ben oradan farmlarım diyor. Gerçi farmlarım infosundan emin değilim. Öyle bir şey dedi mi demedim bilmiyorum ama farmlamıştır ya. O kadar satın almazsın herhalde yani. Neyse, çarpanlar cılız. İnşallah para cılız değildir. Bugün benim ana kanalda oğlum bak iyi dinleyin burayı ya. Bugün benim kanalda bir video yayınladım. Ya sürprizi kaçmasın diye hiç bahsetmedim ama 2 gün önce vurdum abi. Bayağı oldu yani. Ya bayağı oldu da çok olmadı da 2 gün oldu. Bilerek dedim bugün yayınlayayım. Hem dedim cuma cuma böyle güzel keyifli keyifli güzel videolar yayınlamayı seviyorum cuma akşamından. Hani millet hafta sonuna giriyor ya tam. Hem böyle izlenme de güzel olur dedim. Abi ya bak şöyle söyleyeyim, mutlaka izleyin. Şu ana kadarki en yüksek çekimimi yaptım ha. Bak, şu ana kadarki en yüksek çekimimi yaptım. Çok net konuşuyorum arkadaşlar. O yüzden tavsiye ederim izlemenizi. Bu arada şeyi de bitirdik yani. Çok da yani cılız bir kazançtı bak. Arkadaş aa Viserion. Oğlum bu oyunu ben Viserion'dan görüp oynamıştım sanırım. Tamam, %100 emin değilim ama ondan mı görmüştüm? Bir arkadaştan gördüm yani. O Viserion olması lazım. Oynadım ve efsane kazandım. Çok tatlı mı tatlı bir kazanç aldım ben bu oyundan ha. Güzel oyundur. Pragmatik'in oyunu. Ya bunu söylüyorum çünkü çok böyle bilindik bir oyun değil ya Candy Stars diye. Yani sağlayıcı falan soran olur belki. Abi bu böyle her patladığında şuradaki çarpan kazanıyor. Şöyle çarpan gelirse bak her patlamada çarpan kazanacak bu. Sağdan soldan her yerden vuruyor. Aa vurmadı lan. Niye vurmadı? Soldan vurmuyor muydu lan? Vurmuyor galiba ha. Şey pardon, soldan diyorum. Sağdan vurmuyor galiba. Soldan vuruyor. Chico? Bir yerde seriye bağlaman lazım ya o yüzden yani. Ha tamam buradan. Son spin'e geldik oğlum. Tam buradan katlana katlana çıkacak mesela. 4'e çıkacak, 8'e, 16'ya falan. 128 max bu arada. Aa morlar gelecek. Va va va. Aa yo morlar. Harbiden morlar geldi. Oha. Lan o kadar ekran veriyor muydu ya 1000x? Vay anasını ya. Bu ekran veriyor muymuş 1000x? Helal olsun. 128'e bak sabit kaldı. Ah şu kırmızı jolliler de gideydi. Daha güzel olurdu. Viserion. Seni tebrik ediyorum. Güzel bir ejderhasın. Hadi geçtim bir yer oyuna.
Arkadaşlar şimdi yine benim hayatım benim kurallarımın oyununa geldik. Bak ne dedim? Ben bu adam baba Zeus Hades farmlıyor. Bizim Telegram'a da bam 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 atıp duruyor ya. Bu arada arkadaşlar Telegram kanalımın ve kendi oynadığım güvenilir sitelerin linklerini yorumlara bırakıyorum. Zaten yorumda bir tane yorum var. Tamam, diğer yorumları ben şey yapıyorum hani. Kapatıyorum. Onun da haberiniz olsun. Onu da şeyden yapıyorum abi. Geçenlerde böyle Hindistan'dan mı Rusya'dan mı ne böyle bir sürü yorum böyle şeyler botlar modlar atıyorlar. Çok sinir oluyorum. Onları temizlemekle uğraşmak istemiyorum. O yüzden varsa güzel bir yorumunuz <laughs> gelin Telegram'dan yapın. Valla. Onun dışında fake sitelere dikkat edin. Gözünü seveyim. Bak hafta sonu geliyor. Millet oynar mı oynar. Ya Google'dan aratıp da bir siteye girmeyin abi. Vallahi bak düdükleniyorsunuz sonra ya. Üzüyor yani. Deniyorum bu arada son 2 spin kaldı kardeş. Yani kazanman lazım. Aha. O 20x. Ay dur bakalım. Abi başa çok güzel bir ekran gelmesi lazım. Son spin'e girdik bak. Kardeş bak son spin. Hayvan gibi bir ekran at bana. Ah be, Zeus olsaydı var ya işin rengi çok değişirdi ya. Bu da bir cılız bir kazanç diyelim. Hadi geçtim bir diğer oyuna. Arkada ana belalımız geldi. Arkadaşlar UMT'nin oyununa geldim. Umut diye düşünüyorum. Adamın adı. Celal. Celal olabilir mi ya? Arkadaşlar Sugar Rush 1000. Premium almış bir de. 6 liradan köfte or. 3000 liralık bonus almış yani. Bakalım kaç bin lira kazanacak. Geri dönüşünü göreceğiz. Hep beraber. Hep beraber bu geri dönüşü göreceğiz baba. Abi kendimi aç karnım doyurmalık bir şeye bakıyorum bir yandan ha şu anda. Geldi uzatmada galiba. Geldin mi? Geldin mi lan? Bak gözüm ekranda kaldı şu anda ha. Bekletiyor bir de namussuz. Gelmedi. Ne yiyeceğiz ki ya? Bura kesmez bizi. 6 liradan girmiş sonuçta. Kardeş senin valla bir 15-20 bin lira alman lazım minimum bak ben size söyleyeyim. 20 bin liranın altını kabul etmiyoruz. Hem premium almışsın. Hem de böyle bir uzatma gelir diye tahmin ediyorum şu anda. Artık gelmedi ama. Yani Sugar Rush'ın şanındandır uzatma. Gelmedi lan. Böyle böyle mi kazanacaksın lan? Oo. Ne güzel ekran geldi lan. Bak sen şu işe. Bir de bu uzatma gelirse var ya çok güzel olur ha. Gelecek mi uzatma? Gelsin lan tamam. Vallahi gelsin. Hadi la Chico.
Arkadaşlar uzatma gelmedi, böyle bitti. Tebrik ediyorum Umut. Bir sonraki oyuna geçtim. Arkadaşlar şimdi Çetin'in oyununa geldik. Az önce bir oyun daha vardı ama onu alamadım çünkü yani biraz alengirli bir oyundu. O yüzden onu almadım, haberin olsun. Lan ilk spinden destur bismillah be kardeşim. Vallahi ayıp, yazık, günah. Çetin bu arada düz girmiş. 10 liradan bir de 1000 liralık bonusa girmiş yani, öyle söyleyeyim. Ya sağlam bir şey kazanırsa fenalar fenası olur. Oy buraya gelsin lan. Gelsin lan. Gelsin be. Ya. Aga be. Vallahi aga be yani. Üzdün bizi Yiğido ya. Aa suyum bitti lan. İçe içe bitirdik. Aç karnımızı doyurmak için su içiyoruz be kardeşim burada. Kaç para la? 68 bin lira. Güzel. Oğlum parayı hesaplamaya çalışıyordum lan. Ya parayı hesaplamaya çalışıyordum derken şöyle yanlış anlaşılmasın. Ben görüyorum zaten de hani başka sembol var mı falan diye 7'de kaldı mı diye baktım. 7'de kalmasa mesela bir tane. Bam. Oğlum bu arada adamın hala 11 spini var ha. 11 spin var 73 bin lirada. Çetin. Çeto yapıyorum vallahi bu sporu ha. 100 bin liraya geçer mi peki? Hadi bakalım. Geçer mi be 100 bin lirayı? 4 spin kaldı. Sanki geçmeyecekmiş gibi. Böyle bitirecek galiba. Tatlı tatlı bitirecek böyle. Ben size diyeyim. Güzel. Tamam. 73 bin lira bereket var. Şimdi 100 bin lira çıkmadı diye adamı da şey yapmayacak değilim yani. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bugünlük bu kadar diyeyim ben. Hepinize çok güzel, bol kazançlı şey diliyorum. Hafta sonu <laughs> diliyorum. Adı aklıma gelmedi. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.